Hocam tekrardan merhabalar. Diş hekimine sorduk bölümümüzdeyiz bu hafta. Yine izleyicilerimizden bizlere gelen sorular var. Bu soruları cevaplıyoruz hep birlikte. İzleyicilerimiz de artık aşina olduğu bölümlerden biri. Bir izleyicimiz sormuş hocam. Diş köklerinde oluşan kistler nasıl sonuçlar doğurur? Yani bu zaman içerisinde tedavi edilmezse ne olur?
Evet. Bence kistler önemli bir başlık. Neden derseniz genellikle e, kanal tedavisi neticesinde kistler oluşabiliyor. Yani eksik kanallar ya da bir enfeksiyon durumunda kistler oluşabiliyor. E, bu kistlerde kanal tedavisi neticesinde ağrı hissetmediği için hasta çok büyüyebiliyor. E, bu büyüdüğünde de tabii ki nereye doğru büyüyor? Çene kemiğinin içerisinde büyüyor. Kendi bir kemik içerisinde yıkım yapıp kocaman hacimlere ulaşabiliyorlar ve büyük cerrahiler gerekebiliyor. Bunları ara ara kontrol nasıl edebiliyoruz? Basit panoramik filmlerde bunlar teşhis edilebiliyor ve bence çok fazla büyümeden ya yeniden kanal tedavisi yaparak bunları çözebiliyoruz. Küçülüp tamamen yok olabiliyorlar. Ya tamamen kanal iyiyse orayı açıp apikal rezeksiyon deniyor. Kök ucu rezeksiyonuyla kistin çıkarılması olabiliyor. Ya da çok büyürse işte bunu bu yüzden büyümesi çok kıymetli bence küçükken müdahale etmek. O zaman da diş kayıplarına kadar gidebiliyor maalesef.
Hocam bir başka hastamızdan bir soru daha gelmiş. Ee, dişlerimde belli belirsiz çarpıklıklar var. Ağız içinde dişlerimin düzensizliğinden bahsediyor. Ve bu düzensizliğin yanında da dişlerimde bazı boşluklar var. Bu boşluklara implant yaptırmak istiyorum. Çarpık dişlere implant yapılır mı?
Ya bu da çok güzel bir soru aslında. Genelde sıralama karıştırılabiliyor. Neden derseniz dişleriniz çapraşıksa yer yok demektir. Yani implant yapılmadan önce boşluklar güzel değerlendirilmesi çok iyi oluyor. Ortodonti tedavisinde yani çapraşık tedavisini kolaylaştırıyor. İlk önce bence tel tedavisi yapıp bu boşlukları ideal hale getirip diğer dişler için de yer kazanmak çok güzel oluyor. Ve ortodonti tedavisi bitmesine üç ay kala ya da iki ay kala implant tedavisi çünkü iki üç ay sürdüğü için implant cerrahisini yerleştiriyoruz. Ve ortodonti biter bitmez de eksik dişleri tamamlıyoruz. Bu şekilde gerçekleştiren bir süreç en iyi süreçtir.
Peki her diş üzerindeki her leke çürük belirtisi midir?
Bu da güzel bir soru. Genelde her renklenmeyi çürük sanabiliyoruz ya da çürükler renklenme diye maalesef hani üzerine gidilmeyip daha da büyüyebiliyor. Dişlerin üzerinde diş taşları ve renklenmeler oluşabiliyor. İlk önce bunun için de sıralama çok kıymetli bence. Doktorunuza gidip bir diş taşı temizliği yaptırdığınızda renklenmeler tabii ki gideceği için e, çürükler kalacaktır. Çürükler kaldığında da onların tedavilerini daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmekteyiz.
Hocam, implant yapılan kemik zaman içerisinde erir mi? Erirse niye erir?
Maalesef Türkiye'de bu kemik erimelerini çok görüyoruz artık. Neden görüyoruz? İşte yeterli kemik olmadığında, iyi marka implantlar kullanılmadığında, implant dişin üzerine e, iyi bir kron dediğimiz yani diş takılmadığında kemik erimeleri artık sıklıkla karşılaşılabiliyor. Bunun önüne geçmek için bütün bu dediğim kriterlerin iyi bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu kemik erimeleri de kolay tedavi edilmediği için implantın kalitesi, kemiğin kalitesi ve protezin kalitesini sağlamak çok kıymetli bence hastalar için. Bunlara dikkat edilmesi çok önemlidir.
Bir başka bölümde yepyeni sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam.
Kıymetli sorularınız için ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.